Karantinaya alınan yolcuya skandal ayrıcalık. Avrupa Birliği 30 gün boyunca sınırları kapattı. Kan grubunun koronavirüse yakalanma riskini artırdığı ortaya çıktı. Günün haberleri başlıyor.
İçeri gel.
Paris'ten getirilen vatandaşların İstanbul Havalimanı'ndan otobüslerle karantina alanına götürülmesi sırasında skandal bir olay yaşandı.
Nereye gidiyorsunuz? Sizin isminiz nedir?
Polis ekipleri tarafından önü kesilen otobüsten Güzide Sofi adlı bir yolcu indirildi.
Ne oldu?
Ne oluyor? Hani nerede karantina?
Selfie mi alacaksın? Hanginiz selfie alacak?
Otobüste bulunan diğer yolcuların tepki göstermesine rağmen indirilen ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sivil Havacılık Dairesi Müdürü Mustafa Sofi'nin kızı olduğu ortaya çıkan yolcu polis ekipleri tarafından başka bir araca alındı.
Evet, kaçırın. Kimin çocuğuysa, kızıysa.
Sosyal medyada yayınlanmasının ardından büyük infiale sebep olan olaya ilişkin açıklama yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kimseye ayrıcalık tanınamaz. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Otobüsten inen yolcu ve yine onun gibi Kıbrıs aktarması olan ikinci yolcu karantinaya alındı. 14 gün karantina altında kaldıktan sonra Kıbrıs'a gönderilecekler sözlerini kullandı ancak Soylu'nun doğruyu söylemediği kısa süre sonra anlaşıldı. Olayın büyümesinin ardından konuşan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Sivil Havacılık Dairesi Müdürü Mustafa Sofi, kızım transit olarak ülkesine geliyordu. Otobüsten alınarak transit olarak Kıbrıs'a gönderildi açıklaması yaptı.
Nereye alıyorsunuz? Nereye gidiyor hanımefendi?
Ne oldu?
Ne oluyor? Hani nerede karantina?
Selfie mi alacaksın? Hanginiz selfie alacak?
Hani karantina? Hanımefendi nereye gidiyor? Açıklar mısınız?
Ya şunu videoyu çeker misiniz?
Kimseyi alamazsınız.
Bu gece sizi ve bütün halkımızı gerçekten üzen bir haberi aynı üzüntüyü hissederek bildireceğim.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de koronavirüs kaynaklı ilk ölümün gerçekleştiğini açıkladı.
Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
Hastanın 89 yaşında olduğunu ve Çin temaslı bir çalışandan virüsü kaptığını belirten Koca, 51 yeni koronavirüs vakası da tespit ettik.
Toplumu temsilen
Toplam vaka sayısı 98 sözlerini kullandı. Böylelikle daha önce açıklanan ve toplam 47 olan vaka sayısı 24 saat içinde iki katına çıkmış oldu.
Ben Ceyda Durmuş. Eşim Ahmet Durmuş 10 gündür özel bir hastanede yoğun bakımında.
Eşi 10 gündür rahatsız olan Ceyda Durmuş, Sağlık Bakanlığı'ndan sosyal medya aracılığıyla yardım istedi. Eşi Ahmet Durmuş'un 60 saati geçmesine rağmen koronavirüs test sonucunun açıklanmadığını söyleyen Ceyda Durmuş, "Eşimi kaybetmek istemiyorum" ifadelerini kullandı.
Bu negatif çıktı. Yalnız ilerleyen sayımları, ilerleyen zatürresi tekrar koronanın olma ihtimalini yükseltti. İkinci korona testini yapmak istediler. Yaptırdık, şu an 60 saat geçmekte. Eşimin durumu ciddi. Biz bir an önce sonucun gelmesini istiyoruz. Çünkü hala solunuma bağlı nefes alıyor. Basınçlı havalarla nefes alıyor. Akciğeri önceki tablolara göre ilerliyor. Ben eşimi kaybetmek istemiyorum. Lütfen sesimi duyun istiyorum. Sağlık Bakanlığım, Sayın Fahrettin Koca. Lütfen bize yardım edin. Sonuçlarımız bir an önce gelsin. Sizden bunu rica ediyorum. Lütfen.
Çin'de yapılan bir araştırma, Covid-19'a duyarlılığın bir dereceye kadar kan grubuna bağlı olduğunu ve koronavirüsün ARH kan grubu için diğer gruplara oranla daha tehlikeli olduğunu ortaya koydu. Hastaların kan grubu ile yeni tip koronavirüs yatkınlıkları arasında bir bağlantı olup olmadığını belirlemek için çalışma yürüten Çinli bilim insanları yayınladıkları makalede ARH kan grubuna sahip insanların kısa süre içinde binlerce kişinin ölümüne sebep olan salgın hastalık yeni tip koronavirüse yakalanma riski daha yüksek ifadelerini kullandı. 1775 hastanın test sonuçlarının açıklandığı araştırmada %26'sının kan grubunun 0, %38'inin A, %26'sının B, %10'unun AB olduğu belirtiliyor. Avrupa Birliği 3. ülke vatandaşlarının seyahatlerine 30 günlük geçici sınırlama getirdi.
That such medical goods can only be exported to non-EU countries.
Avrupa Birliği liderlerinin onayladığı yeni düzenlemeye göre 3. ülke vatandaşlarının Avrupa Birliği üyesi ülkelere ve Schengen bölgesine yapacakları gerekli olmayan seyahatlerine 30 gün boyunca izin verilmeyecek.
Herkese merhaba. Dünyanın yaşadığı bu koronavirüs kabusu ile ilgili eminim herkesin az çok bilgisi var. Fakat ben İtalya'da yaşayan biri olarak bir takım şeyleri birazcık daha açıklığa kavuşturmak istedim. Siz de bizim yaptığımız hataları yapmayın diye.
İtalya'da yaşayan fotoğraf sanatçısı Merve Hasman, sosyal medyadan bir video yayınlayarak koronavirüs yüzünden İtalya'da neler yaşadığını anlattı.
İtalya'da ilk vakalar Lombardiya'da çıktığı zaman eğitime ara verildi ve okullar tatil edildi.
Hasman, "Bizim yaptığımız hataları yapmayın, lütfen evde kalın" dedi.
Bu bir tatil olarak algılandığı için aileler çocuklarını alıp sağa sola gittiler ve böylelikle virüs yayılmaya devam etti.
Bilmiyorum her şey ne kadar yansıtılıyor, yani daha doğrusu ne kadar yansıtılıyor Türkiye'de ama siz hiç hastanede tüplere bağlı insanları gördünüz mü? Ya da 37 yaşındaki bir çocuğun oksijen tüpüyle ben 10 gündür cehennemi yaşıyorum. Bu normal grip gibi değil. En fazla hastalanırım. Grip gibi geçer. Ben gencim, beni öldürmez diye düşünmeyin dediğini duydunuz mu? İş gerçekten ciddi. Lütfen, burada insan seçiyorlar. İnsan seçmek zorundalar. Çünkü hiçbir ülkenin, hiçbir hastanesinin bütün ülkeyi hastaneye alacak kapasitesine sahip olduğunu düşünmüyorum. Kendinizi düşünmüyorsanız diğerlerini düşünün. Ve bu insan seçimine sebep olmayın. Lütfen evde kalın.